Üçüncü grup sesler cümle okuma çalışmaları. Ümit, ümit, tülü, tülü, tak, ümit, tülü, tak, ülkü, ülkü, A, Ta, Türkü, Atatürk'ü, tanı, tanı, ülkü, Atatürk'ü, tanı, Ümran, Ümran, ütü, ütü, al, Ümran, ütü, al, Ü, nal, Ünal, tül, ütülü, ütülü mü, Ünal, tül, ütülü mü? Ümit, ümit, tülü, tülü, katla, katla, ümit, tülü, katla, Mete, Mete, A, Ta, Türkü, Atatürk'ü, anla, anla, Mete, Atatürk'ü anla, Ülkü, ülkü, Ü, na, la, Ünal'a, ülkeni, ülkeni, anlat, anlat, ülkü, Ünal'a, ülkeni anlat, Ü, nal, Ünal, o, tünel, tünel, Ünal, o, tünel, A, Li, Ali, kü, tük, ten, kütükten, at, la, atla, Ali, kütükten atla.
Ülkü, ülkü. Tülü, tülü. Ü, tü, le, ütüle. Ülkü, tülü, ütüle. Suna, suna. Saat, saat. Taktı, taktı. Suna, saat, taktı. Esma, esma. Sulu, sulu. Elma, elma. Al. Esma, sulu, elma, al. Ülkü, ülkü. Soru, soru. Sor. Ülkü, soru, sor. Sinan, Sinan. İki, iki. Simit, simit. Al. Sinan, iki, simit, al. Selim, Selim. Sarı, sarı. Saatini, saatini. Taksın, taksın. Selim sarı saatini taksın. Esma, Esma. Ünala, Ünala. Masal, masal. Anlatsın, anlatsın. Esma, Ünal'a masal anlatsın. Suna, suna. Masal, masal. Anlatsın, anlatsın. Suna, masal anlatsın. Esma, Esma. Sulu, sulu. Elma, elma. Tattı, tattı. Esma, sulu, elma, tattı.
Su, at, Suat. Eline, eline. Makas, makas. Al. Suat, eline makas al. Sinan, Sinan. Susamlı, susamlı. Simit, simit. Al. Sinan, susamlı, simit al. Ömer, Ömer. Önlük, önlük. Taktı, taktı. Ömer, önlük taktı. Melike, Melike. O, konu, konu. Önemli, önemli. Melike, o, konu, önemli. Ö, nal, Önal. Örtü, örtü. Ört. Önal, örtü, ört. Ömer, Ömer. Tö, re, ne, törene. Katıl, katıl. Ömer, törene katıl. Su, na, suna. Ön, le, mi, ni, önlemini. Al. Suna, önlemini al. Ö, ner, öner. Ö, te, ki, öteki. Ka, le, mi, kalemi. Al. Öner, öteki, kalemi al. Murat, Murat. A, Ta, Tür, Kü, Atatürk'ü. Örnek, örnek. Al. Murat, Atatürk'ü örnek al.
Ö Mer, Ömer. O ku mak, okumak. Ö nem li, önemli. Ömer, okumak önemli. A li, Ali. İ ki, iki. Ton, kömür, kömür. Sattı, sattı. Ali iki ton kömür sattı. Es ma, Esma. Ön lük, önlük. Taktı, taktı. Esma önlük taktı. Öykü, öykü. Sayı, sayı. Say, öykü, sayı, say. O, ya, oya. O, yun, oyun. Oyna, oyna. Oya, oyun, oyna. Ay, la, ayla. Yemek, yemek. Ye, ayla, yemek, ye. Mete, Mete. Sayı, sayı, say. Mete, sayı, say. Suna, suna. Öykü, öykü. Oku, oku. Suna, öykü, oku. Akın, akın. Koyuna, koyuna. Ot, at. Akın, koyuna, ot, at. Koray, Koray. Sarı, sarı. Kamyon, kamyon. Sür, Koray, sarı, kamyon, sür. Simay, Simay. Ayna, ayna. Senin, senin. Mi, Simay, ayna, senin mi? Aylin, Aylin.
Yemek, yemek, ye. Aylin yemek ye. Yaman, yaman. Kay kay, kay kay. İle, ile. Kay, yaman, kay kay, ile, kay. Dedem, dedem. Döner, döner. Yedi, yedi. Dedem döner yedi. Dilek, dilek. Dört. Ekmek, ekmek. Aldı, aldı. Dilek dört ekmek aldı. Arda, Arda. El, le, ri, ni, ellerini. Yıkadı, yıkadı. Arda ellerini yıkadı. E, da, Eda. O, yun, oyun. Oynadı, oynadı. Eda oyun oynadı. De, dem, dedem. O, dun, odun. Kırdı, kırdı. Dedem odun kırdı. E, da, Eda. Doktor, doktor. Oldu, oldu. Eda doktor oldu. Kedi, kedi. Dal, dan, daldan. Atladı, atladı. Kedi daldan atladı. Arda, Arda. Düdük, düdük. Öttürdü, öttürdü. Arda düdük öttürdü.
Der ya, derya. Don dur ma, dondurma. Yedi, yedi. Derya dondurma yedi. Azra, Azra. Üzüm, üzüm. Yıkıyor, yıkıyor. Azra üzüm yıkıyor. Zeki, Zeki. Yazı, yazı. Yazıyor, yazıyor. Zeki yazı yazıyor. Teyzem, teyzem. Kazak, kazak. Örüyor, örüyor. Teyzem kazak örüyor. Azra, Azra. Yüzük, yüzük. Ta, kı, yor, takıyor. Azra yüzük takıyor. Mirza, Mirza. Taze, taze. Ekmek, ekmek. Aldı, aldı. Mirza taze ekmek aldı. Azra, Azra. Kazak, kazak. Örüyor, örüyor. Azra kazak örüyor. Zeki, Zeki. Muz yiyor, yiyor. Zeki muz yiyor. Ziya, Ziya.
Yazı, yazı. Yazıyor, yazıyor. Ziya yazı yazıyor. İzzet, İzzet. Zeytin, zeytin. Yiyor, yiyor. İzzet zeytin yiyor. Ozan, Ozan. Üzüm, üzüm. Yıkıyor, yıkıyor. Ozan üzüm yıkıyor. Nazlı, nazlı. Üzümlü, üzümlü. Kek, yedi, yedi. Nazlı üzümlü kek yedi. Teyzem, teyzem. Yüzük, yüzük. Taktı, taktı. Teyzem yüzük taktı. Azra, Azra. Müzik, müzik. Dinledi, dinledi. Azra müzik dinledi.